Merhaba dostlar. Bugün yine sizinle birlikte bir çıt çıt toka öreceğiz. Bu çıt çıt tokada altı santimlik toka kullanacağız. Bir de şöyle bir düğme kullanacağım. Böyle çiçek şeklinde bir şey öreceğiz. Farklı bir yöntem bu da. Ondan sonra orta kısmında bunu e, düğmemizi dikeceğiz. İlk önce çıt çıt tokamızı kaplayarak başlayalım. Bunun için hemen bir başlangıç ilmeği yapıyoruz. Başlangıç ilmeği yaptıktan sonra açık olan kısmı sağ elimizde kalacak şekilde tuttuk. Tokamızın arasından geçirdik ve sık iğnemizi yapıyoruz. Bu ipimiz aşağıda kalacak şekilde bir tane daha sık iğne yapıyoruz buraya. bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek diğer tarafa geçiyorum. Ben bu toka için ten rengi kullanıyorum. Ten rengi kullanma sebebim de tokama uygun olması. Şöyle üzerine koyarak iplerime denedim ve bunun daha uygun olduğunu gördüm. Şimdi sık iğnelerle burayı doldurmaya devam ediyoruz. Evet, ben şimdi bunları doldurup geliyorum. Evet, şimdi sonuna kadar yaptık. Şurada ilk yaptığımız sık iğnenin üzerinden gelip kaydırmamızı yapıyoruz. Kaydırmayı yaptıktan sonra bir tane başını doladık. Şu hem ip hem de zincirimizin altından geçirdik tığımızı, ipimizi çıkarttık. Üçünü birlikte topladığımız çakma sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ben beş tane yapıyorum. Siz kendi ipinizin kalınlığına göre bu sayıyı ayarlayabilirsiniz. Şimdi kenarını yapacağız. Kenarını bir tane zincir çekiyorum. Bir tane yuva atlayıp diğer yuvaya kaydırma yapıyorum. Bu şekilde yapacağım kenarını. Evet, bir zincir çektim. Bunu atladım. Diğerine kaydırmamı yapıyorum. Evet, bu tokamızın etrafını bu şekilde dolanalım. Evet, şimdi bu çiçek şeklimizi oluşturmamız gerekiyor. Ben bunu ördüm. Şimdi kenar kısmını da göstereceğim ama ilk önce nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi şöyle ipimi kopartmayacağım da ona devam edeceğim için her zamanki gibi sihirli halkamızı yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekip sihirli halkamızı çıkarttık. Şöyle tığımızın bu kısmına getiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane doladım. İsterseniz daha büyük yapmak isterseniz daha fazla dolandırabilirsiniz. Şöyle aralarından çıkartıyoruz. Yani bunu şu şekilde tığla çıkartmak çok zor oluyor. Ben şöyle tek tek atlatarak yaptım.
Evet, bu şekilde doladığımız ipleri tığımız arasından geçirerek topluyoruz. Ondan sonra ikisini birlikte topladık. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar şöyle getirdim, daha geniş olup rahat geçirebilmek için. iki, üç, dört, beş. beş tane dolandıktan sonra e, sihirli halkamızın arasından geçirdik. Bu şekilde aralarından geçiriyorum. Bunları tek tek böyle yaptıktan sonra sihirli halkamızı sıkılıyoruz. Şimdi şöyle gelelim kaç tane yaptığıma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane yaptıktan sonra bu şekilde kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Bu aralara birer sık iğne yapacağız. Evet, kenar kısmını bu şekilde düzleştiriyoruz. Evet, bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam edelim. Şöyle içe doğru kıvrılacak. Ee, bir zincir çekerek devam edelim. Bu şekilde devam edip ondan sonrasında dikme işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi buradaki ipi kesmedim. Direkt iğneme geçirdim ve orta kısmına getirdim. Sonra düğmeme geçiriyorum. Diğer tarafa geçirdim. Evet, bu şekilde ortaya getirdikten sonra tekrar orta kısımdan diğer tarafa çıktım. Ha, şimdi bir de şeyi söyleyeyim. Şurada e, ben daha büyük beş on kez dolayarak yapmıştım öncesinde. O zaman birer zincir çekerek sık iğne yapmıştım. Arka tarafa doğru dönmüştü bu şekilde. Ama e, bunlarda daha küçük yaptığım için hepsinde sık iğne yapmam gerekti. Yani bir tane örüp e, bir tane sık iğne değil, hepsinde sık iğne yaparak yaptım. Siz eğer daha büyük yaparsanız, mesela on kez dolanırsanız, bu on kez dolandığınızda araya bir tane zincir çekmeniz gerekiyor. Şimdi şuradan arka tarafa doğru çıkıyorum. Bu şekilde buraya sabitleyeceğim. İsterseniz e, silikon tabancasıyla yapıştırabilirsiniz de. Bu iğneyle çıktığım yerleri <clears throat> düğmenin alt kısmına doğru getiriyorum. Çiçeğimizi bozmadan bir alta bir üste şeklinde dikeceğim. Bunu buraya bu şekilde sabitleyeceğim.
Evet. Şuradan tekrar. Evet. Evet, istediğiniz gibi buradan dikebilirsiniz. Ön taraftaki çiçeğimizi bozmadan sabitlemeniz önemli. Evet. Bakalım şimdi şurayı birazcık düzeltelim. Buradan şuradan bir dikiş yapacağım tekrar. Bu tarafa çıkacağım. Evet, şimdi sabitlenmiş durumda ipimi kesebilirim. Buradan bir düğüm atıyoruz. Diğer taraftan çıkıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Tekrar şöyle bir çiçeğimizi düzeltelim. Evet, tokamız hazır. Evet dostlar, deneyecek olanlar bana Instagram'dan gönderebilirler. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.